Tam 40 yaşındaydım, bir kundalini uyanışı yaşadım ve o günden sonra, fakat 40 yaşına geldiğimizde bu maske çatlamaya başlıyor. Artı taraflarımız olduğu gibi eksi taraflarımız, yani gölgelerimiz de var. Orta yaş krizi diye adlandırıyorlar bunu. Ben bunu hiçbir zaman bir kriz olarak görmedim. Orta yaş krizi yerine her zaman buna 30'lu yaşlarınızdaysanız ve yeni o döneme geçiyorsanız sakın korkmayın. İçinden geçerken biraz korkunç gibi görünse de bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. 40'ından sonra azanı 20'li yaşlarımızda o zamanın gençliğin verdiği enerjiyle de olsa gerek bazen böyle her şeyi çözdüğümüzü sanıyoruz. Ama 30'lu yaşlarımıza geldiğimizde bir takım başarısızlıklar, bir takım zorlanmalar, hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları ortaya çıkıyor ve 30'lu yaşların ortalarına doğru bir hayatla ilgili sorgulamalar başlıyor. Ben ne yapıyorum, neredeyim, ne oluyor falan diye kendi kendimize bir sormaya başlıyoruz. Fakat 40 yaşlarımıza geldiğimizde, özellikle 40 yaşında bende ve benim tanıdığım pek çok kişide böyle oldu. Hayat birdenbire değişmeye başlıyor. Bu yüzyılın en ünlü psikiyatristlerinden Carl Jung bununla ilgili şöyle diyor. Hayat 40'ında başlar. Öncesinde sadece araştırma yapıyoruzdur. Ben de buna katılıyorum. Benim hayatımda da oldu. Tam 40 yaşındaydım. Bir kundalini uyanışı yaşadım ve o günden sonra uyanış öncesi ve uyanış sonrası diye hayat ikiye bölündü. İkiye bölündü diyorum ama bu konuya tekrar geleceğim. 40 yaşımıza kadar böyle bir dış kimlik, bir maske, Jung'un terimiyle bir persona oluşturuyoruz. Bu persona yetiştirilme tarzımızdan, kültürden, toplumun beklentilerinden oluşuyor ve genelde böyle onay arayan, uyum sağlamak isteyen, başkalarına başarılı görünmek isteyen versiyonumuzdan oluşuyor. Ve bu genelde böyle survival, hayatta kalma modunda yaşıyor ve dışarıdakilere endeksli bir şekilde takılan bir versiyonumuz. Yani maskemiz. Yüzümüz var ama üstüne bir şey takmışız. Fakat 40 yaşına geldiğimizde bu maske çatlamaya başlıyor. Maske çatlarsa ne olur? Altında ne varsa o görünmeye başlar. Altında ne var peki? Altında reddettiğimiz, bastırdığımız, gizlediğimiz, o güne kadar bastırdığımız, gizlediğimiz tüm korkularımız, tüm güvensizliklerimiz ve tatmin edilmemiş arzularımız var. İşte 40 yaşında özellikle de uyanışla birlikte bu ortaya çıkıyor ve sen bir anda kendini tüm bu gölgenin içinde buluyorsun. Buna gölge de deniyor, gölgelerimiz de deniyor. Ve bu gölgelerle karşılaştığın zaman pek çok kişi orta yaş krizi diye adlandırıyorlar bunu. Fakat ben bunu hiçbir zaman bir kriz olarak görmedim. Orta yaş krizi yerine her zaman buna bir uyanış demek istedim. Ve tüm videolarımda da, bütün yazılarımda da buna hep bir uyanış dedim. Çünkü bu bir son değildi aslında, bu bir başlangıçtı. Tam olarak Jung'un söylediği gibi hayat benim için de 40'ında başladı. Öncesinde böyle başkalarına daha iyi görünmek, başkalarına uyum sağlamak, başkalarına hep evet demek üzerine bir maskeyle yaşıyormuşum. Aslında bu da bir yere kadar belki gerekliydi ama bir yere kadar. Ben biraz dozunu da kaçırmışım. Pek çok insanda da böyle oluyor. 40 yaşına geldiği zaman gölgeleriyle yüzleşiyor. Gölgeleriyle yüzleşmek ne demek? Aslında tam olarak bir aydınlanma demek.
Aydınlanmayı da böyle mistik, spiritüel falan bir şey olarak almayın. Mesela en basit haliyle bir lambayı düşünün. Bir lambanın lambasının ışığının yanması için ne yapmak gerekiyor? İki tane ucunu, birini artıya, artı kutba, diğerini de eksi kutba takmak gerekiyor. 40 yaşından önce o lambanın hep artı ucuna dokunmuştuk ama 40'ından sonra birdenbire gölgelerimiz de ortaya çıktığı için eksi kutbuna dokunuyoruz ve bir anda artı ve eksi birleşince lamba yanıyor. Lamba yanınca aydınlanıyoruz. Aydınlanınca ben böyle her yer şu an olduğu gibi pırıl pırıl olacak, hayatım muhteşem olacak diye düşünmüştüm. Fakat aydınlanınca ne oluyor biliyor musunuz? Şu an bu mikrofonda olduğu gibi ışık geliyor ve gölgeniz oluşuyor. Bir anda gölgenizi de fark ediyorsunuz. Aydınlanmak bu demekmiş. En karanlıkta kalan yönlerinizi de görüyorsunuz. İşte o reddettiğiniz, bastırdığınız, görmek istemiyorum dediğiniz yönlerinizi de. 40'ından sonra bunlarla yüzleşmeniz gerekiyor. Bunlarla yüzleşmek de içinden geçmeyi gerektiriyor. Bu sürece ruhun karanlık gecesi de denebiliyor. Ben kendi ruhumun karanlık gecesini anlattığım videoyu da bu kanala detaylı bir şekilde ekledim. Arzu ederseniz oradan da izleyebilirsiniz. Ama bu süreci yaşamak gerekiyor. Çünkü kendimizi de bir pil olarak düşünürsek artı taraflarımız olduğu gibi eksi taraflarımız, yani gölgelerimiz de var. Ve onları reddedemiyoruz. Bu aydınlanmayı, bu gölgelerle karşılaşmayı yaşadığımda kendimin en kırık, en zayıf, en yaralı ve en travmatik halini gördüm. Fakat paradoksal olarak en güçlü halim de oydu. Onun içinden güçlenip çıkacağımı da gördüm. Bu böyle çocukluk kahramanlarımız vardı ya bir sürü. Red Kit'in de gölgesi vardı ama benim söylemek istediğim ve hoşuma giden buradaki metafor He-Man vardı kahramanlardan. He-Man kılıcını çeker ve ne derdi? Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık derdi ya. İşte gölgelerle yüzleşmek tam olarak böyle. Yüzleştiğinizde güç artık sizde oluyor. Bütünleşiyorsunuz ve hayatınıza o şekilde devam ediyorsunuz. 40'lı yaşlar bu yüzden bence bir orta yaş krizi falan değil, söylenildiği gibi tam bir uyanış. Çünkü hayat ilk defa 40'lı yaşlarda başlıyor. İçinden geçerken biraz korkunç gibi görünse de aslında bu insanı en çok özgürleştiren ve gerçek kendine, gerçek benliğine döndüren bir süreç. O yüzden bence de yaşanması gerekiyor. Eğer zaten 40'lı yaşları yaşadıysanız ya da bu süreçten geçiyorsanız ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuzdur. Eğer siz de yaşadıklarınızı bizimle paylaşırsanız arkadan gelen kuşaklara da bu yorumlar çok fayda sağlayacaktır. Ama eğer 30'lu yaşlarınızdaysanız ve yeni o döneme geçiyorsanız sakın korkmayın. Değişim bu hayatın değişmez bir parçası. Değişmeyen tek şey değişim. Ben mesela gönül rahatlığıyla diyebilirim ki 46 yaşındayım ve en güzel günlerim geçmişte kalmadı. En güzel günlerim bence henüz gelmedi. Bunu hissediyorum çünkü kendim olarak yola devam ediyorum bundan sonra. Bu 40 yaşında yaşanan uyanış mükemmel olmak mı demek? Hayır, mükemmel olmakla hiçbir alakası yok. Tüm soruları çözmek mi demek? Hayır, tüm soruları çözmekle de hiçbir alakası yok. Bu bütün olmakla alakalı. Bugüne kadar görmediğin, gizlediğin, reddettiğin her yönünle bütünleşmek demek ve gerçekten ilk defa kendin olmak demek.
Dediğim gibi en güzel günlerim henüz daha gelmeyenler. O yüzden bunda korkacak hiçbir şey yok. İçinden geçebilirsiniz. Bazı kişiler bu benim anlattıklarımı uyanışı uyanışı diyorlar ki ya hikaye bunlar, sen bunları anlamlandırmak istiyorsun diyorlar. Şimdi bu videoda da bazı arkadaşlar ne 40'lı yaş ya 40'ın hiç alakası olmayabilir diyebilirler. Ama 40 aslında tarihte de, kültürde de, dinlerde de böyle çok mistik bir sayı. Bilmiyorum farkında mısınız? Mesela Hazreti Muhammed 40 yaşında, tam 40 yaşında peygamber olmuş. Bir önce hayatı var, bir sonraki hayatı var. Hazreti İsa çöllerde tam 40 gün oruç tutmuş. Yine İslamiyet'te biri öldüğü zaman 40'ı çıkması gibi bir durum var. Ya da bebek doğduğu zaman kırklanması gibi bir durum var. Ya da ne bileyim bazı deyimler var. Kılı 40 yarmak var mesela. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var mesela. 50 yıl değil, 30 yıl değil, 40. Bir şeyi 40 kere söylersen olur derler. Masallarda düğünler 40 gün 40 gece sürer. Ve daha böyle yüzlerce 40'lı deyim ve atasözü var. Dediğim gibi çok mistik. Hepsini söylemeyeyim ama aklıma gelen sonuncusu da 40'ından sonra azanı teneşir paklar var. Ama hiç merak etmeyin, biz onu 60'lara 70'lere çektik. Dediğim gibi hayat 40'ından sonra başlıyor. Gerçekten bir öncesi bir sonrası hayatım var. Neler değişiyor? Burada Konfüçyüs'ün çok güzel bir lafı var bununla ilgili. Herkesin iki hayatı vardır ve ikincisi sadece bir hayatın olduğunu anladığında başlar diyor. Gerçekten 40'ından sonra sadece bir tane hayatın olduğunu fark ediyorsun. Artık başkalarının arzuları için, başkalarının mutluluk tanımı için, başkalarının başarı tanımına göre falan yaşamıyorsun. Kendi değerlerini, kendi arzularını, kendi isteklerini belirliyorsun ve sadece onun için yaşıyorsun. Bu demek değil ki başkalarına yardım etme, başkaları için iyilik yapma. Hayır, ne demek istediğimi biliyorsunuz. Bugüne kadar belki de hep başkaları iyi desin diye, başkaları onaylasın diye yaşadınız. Ama 40'ından sonra sadece bir hayatınız olduğunu anlıyorsunuz Konfüçyüs'ün dediği gibi. Ve o hayat için sıfırdan başlayarak yeniden yaşıyorsunuz. Ben de hayatımın 40'tan sonraki dönemindeyim. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. 40 kere söyledim size ama bir kere daha hatırlatayım. Eğer abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz, kanala katılırsanız, yorum yaparsanız bunun 40 yıl hatırı var. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.